AS TV ekranlarından Sağlık Hattı programından merhaba sevgili izleyiciler. Hafta içi her gün sabah kuşağında canlı olarak yayınlanan programımızın bugünkü konuğu beyin ve sinir hastalıkları uzmanı operatör doktor Sayın Faruk ABAŞ. Kendisiyle bugün boyun fıtığı ve tedavi yöntemleri üzerine konuşacağız. Bizlere ulaşmak isterseniz eğer 224 alan kodu ile 261 11 88 ve 261 11 99 numaralı telefon hattını arayabilirsiniz. Evet, Faruk Bey, hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk. Günaydın.
Nasılsınız?
İyiyim, çok teşekkürler. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Bizler deyiz. Boyun fıtığı ve tedavi yöntemleri dedik ama öncelikle boyun fıtığının tanımını yapabilir miyiz?
Tabii ki vücudumuzda, boynumuzda, sırtımızda ve belimizde olmak üzere omurgalarımız var. Ve bu omurgaların arasında bir amortisör görevi gören, hareketleri absorbe eden disklerimiz var. Çeşitli sebeplerle, genetik, mesleki, yapısal sebeplerle bu omurgalarımızın arasındaki disklerin taşmasıyla ve bu taşmaya bağlı işte omurilik ya da sinirlere bası yapması sonucuyla ortaya çıkan durum denilebilir. Belde olursa bel fıtığı, boyunda olursa boyun fıtığı. Omurgamızın en hareketli bölgesi de boyun bölgesi olduğu için, hareket açıklığı en fazla olan omurga bölgesi boyun bölgesi olduğu için bu bölgede de fıtık sık görülür. Mesela sırtta hareket açıklığı az olduğu için, kaburgalarımız olduğu için mesela sırt fıtığı çok nadir görülür. Yine belde de fıtık sık görülür.
Evet.
Bu taşmaya ve bunun yaptığı basıya bağlı oluşan bulgular denilebilir boyun fıtığı.
Peki her boyun ağrısı boyun fıtığının belirtisi midir?
Şöyle söyleyeyim, boyun ağrısı boyun fıtığının ilk belirtisidir. Fakat kesinlikle her boyun ağrısı boyun fıtığı değildir. Özellikle mesleki açıdan bilgisayar başında işte klimalar, stres gibi sebeplerle kasların spazmına bağlı boyun ağrısı çok sık görülür. Ama her boyun ağrısı kesinlikle boyun fıtığı değildir. Boyun fıtığı diyebilmek için başka şeylerin olması gerekir. O yüzden halk arasında da böyle bir inanış vardır. Boynum ağrıyor, boyun fıtığım var. Aslında çok doğru bir şey değil. Tamam, boyun fıtığı olanın boynu ağrıyabilir ama her boyun ağrısı da boyun fıtığıdır denemez yani.
Boyun fıtığı diyemiyoruz. Peki boyun fıtığını, ağrılarını daha doğrusu tetikleyen sebepler var mıdır?
Vardır. Şöyle ki özellikle işte söylediğim gibi mesleki bilgisayar başında el işiyle uğraşan, bir işte sanatla uğraşan, sürekli boynu öne doğru eğik kişilerde çok daha sık görülür. Ama bunun yanında hiçbir şey yapmayanlar da olabilir. Kesinlikle genetik etki çok fazladır.
Hı hı.
Tetikleyebilir yani. Özellikle meslek burada en önemli sebeptir.
Evet, mesleksel faktörler değil mi? Peki teşhis nasıl edilir?
Şimdi normal şartlarda bize başvuran hastalarda en sık tabii ki biraz önce söylediğiniz gibi boyun ağrısı şikayeti birinci semptomdur. Bunun yanında o taşan fıtığın sinire basmasına bağlı özellikle bizi ilk şüphelendiren bulgu omuz ve kola vuran ağrıdır. Fıtığın sinire basmasından dolayı hastada çok şiddetli kol ağrısı olur. İşte kolda uyuşma, kolda güçsüzlük, bir şey tutamıyorum, sıkamıyorum, kolumda güçsüzlük var gibi. Biz zaten bazı hastalarda hasta anlattığı zaman tahmin ederiz yani boyun fıtığı mı değil mi diye. Ama onun haricinde yine genel bilgi olarak söylüyorum. İşte boynumdan iki omzuma yayılan ağrı, ellerim uyuşuyor, sırtlarım çok ağrıyor, boynum çok ağrıyor. Mesela bunlar daha çok bizi mekanik ağrıya, boyun düzleşmesine yönlendirir. Ama kesinlikle herhangi bir röntgenle değil, mutlaka MR çekilmesi lazım. Boyun fıtığının teşhisi MR'la aslında konur. Hasta bize başvurur, biz hastada boyun fıtığından şüpheleniriz. Bunun üzerine MR çektirmek gerekir. Boyun fıtığının tanısında altın standart MR'dır. Yoksa mesela çok hasta geliyor. İşte röntgen çektirdim, 3 tane fıtığın var dediler. Çok doğru değil yani. Çünkü röntgenle bunun anlaşılması pek mümkün değildir yani. MR çekilmesi lazım.
Genelde çünkü program öncesinde de konuştuk, dikkatimi çekti. Aslında çok fazla ameliyatlık durum gerektirmeyen bir rahatsızlık olduğunu söylediniz değil mi? Yani boyun fıtığın her boyun fıtığı ameliyat gerektirmeyebiliyor.
Tabii kesinlikle çok, en önemli nokta bu. Normalde boyun fıtığının tedavisi ameliyat değildir. Normalde kitapta yazan hastaların %90'dan fazlası non-surgical yani ameliyat dışı tedavi yöntemleriyle hayatlarına gayet güzel devam edebilirler. Çok küçük bir oranda iki hastanın ameliyata ihtiyacı vardır. Ama biraz bu artık çeşitli sebeplerle suistimal de edilen bir konu. Ameliyat çok kullanılıyor ama normal şartlarda kitabi olarak ameliyat son çaredir kesinlikle. Normal şartlarda tedavisi ameliyat dışı konservatif dediğimiz işte ilaç, istirahat, fizik tedavi, egzersiz gibi ameliyat dışı yöntemlerle gayet güzel hayatlarına devam edebilirler boyun fıtığı hastaları.
Evet, özellikle egzersiz dediniz de, egzersiz pardon, dinlenme.
Evet.
Neden tatillerde, özellikle tatillerde bu tür şikayetlerimiz azalıyor?
Şimdi şöyle, boyun ağrısının aslında en sık sebeplerinden birisi boyun düzleşmesidir. Normal şartlarda boynumuzun C şeklinde bir aksı vardır. Bunun düz olması da boyun düzleşmesi denir. Bu çok sık görülen bir şeydir. Bunun da en sık sebebi stres ve gerilimdir ve çeşitli pozisyonda sürekli durma, ondan sonra masa başında biraz önce de söylediğim gibi işte tablet başında, bilgisayar başında sürekli durmadır. O yüzden tatile gittiğimiz zaman hem stresimiz azalıyor hem de aynı pozisyonda sürekli durmuyoruz.
Azalır.
İstirahat halindeyiz. Kaslar da dinlendiği için, çünkü o vücut boynumuzdaki o C şeklindeki aksı sağlamak için kaslar kasılıyor ve geriliyor. Buna bağlı şikayetler oluyor. O yüzden tatillerde boynumuzun ağrımaması o yüzden normaldir yani.
Yani aslında doktorlarımızın tavsiyeleri burada çok önemli değil mi? Hani diyorlar ya ilk önce işte dinlenmek, düzenli istirahat, duruş, doğru duruş çok önemli.
Tabii ki. Kesinlikle çok önemli. Özellikle boyun fıtığından çok daha sık görülen bu boyun düzleşmesi denen rahatsızlıkta. Yani aslında bizlik bir durum yok yani. Hastanın bunun tedavisi egzersiz ve istirahattir. Özellikle pilates, boyun kaslarına yönelik ve yüzme. Burada en etkili egzersiz yöntemidir. Yani egzersiz yapacak ve biraz da stresten uzak kalıp kafaya takmayacak.
Stresten uzak duracak.
Aslında bizlik bir tedavide bizim bir yerimiz yok aslında çok fazla.
Biraz zamanımızda da stresten uzak durmak pek mümkün değil ama elimizden geldiğince de aslında dikkat etmek gerekiyor değil mi hocam?
Pek mümkün değil. Tabii ki çok haklısınız. Kesinlikle, kesinlikle.
Peki boyun fıtığında tedavi olunmazsa nelere sebebiyet verebilir?
Şimdi boyun fıtığında fıtığın sinire yaptığı baskıdan dolayı bir takım şikayetler olur. Tamam ağrı ama en önemlisi güçsüzlüktür. İlerleyen formlarında sinire basıya bağlı o sinirin görev yaptığı kas gruplarında güçsüzlük oluşur. Özellikle işte bir şeyi tutamama, elimden düşürme ya da bir şeyi sıkamama şeklinde güçsüzlük olur. O tabii eğer tedavisi gecikirse geri dönüşü zor olan bir şeydir. Çünkü sinirde bası olduktan sonra en son bulgu güçsüzlüktür. Eğer güçsüzlük geliştiyse geri dönüş biraz zorlaşabilir. O yüzden bizim mesela ameliyat endikasyonlarımızdan en başında ilerleyici güç kaybı gelir. Eğer hastada ilerleyici güç kaybı gelişmişse o hastanın ameliyat olması gerekir. Ya da eğer fıtık sinire basmıyor, omuriliğe direkt bası yapıyorsa, yani ortadan çıkmış ve omurilik basısı yapıyorsa bu sefer hastanın bacaklarına dahi güçsüzlük gelişir. Onun ilk bulgusu yürürken sendeleme, ayaklarda güçsüzlük, ellerde uyuşma gibi şikayetlerdir. Yani o kanal daralması daha çok ve omurilik basısına bağlı olur.
Onun tedavisinde eğer geç kalınırsa kalıcı kuvvetsizlikler gelişir. O yüzden önemli bir durumdur kesinlikle.
Peki tedavi olmazsa işte ilerleyen zamanlarda felç olma riski gibi durumlar söz konusu olur mu?
Tam da onu söylemeye çalışıyorum. Kesinlikle söz konusu özellikle o sinir basısı değil de omurilik basısı olduğu durumlarda kesinlikle hastada sadece kollarda değil bacaklar da dahil olmak üzere felç durumu söz konusu olabilir. Ama tabii biraz önce de konuştuk, bunu suistimal edip de ameliyat ol felç olursun. Öyle bir durum yok yani.
Her boyun fıtığını da ameliyat etmek.
Neticede yani boyun fıtığı ölümcül bir hastalık değil. Yani boyun fıtığından ameliyat olmazsanız ölmezsiniz. Önemli olan konforlu bir hayata devam edebiliyor olmak.
Evet, yaşam standartımızı güzelleştirebilmek, değil mi?
Yaşam kalitesinin yüksek, yüksek olması gerekir.
Peki boyun fıtığı ameliyatlarının risklerinden bahsetmek istiyorum biraz. Nelerdir riskleri?
Şimdi boyun fıtığı ameliyatları bel fıtığı ameliyatlarından farklı olarak ön taraftan yapılır. Boynumuzun hemen sağ tarafından yaklaşık 1,5-2 santimetrelik küçük bir kesiyle giriyoruz. Mutlaka mikroskop eşliğinde yapılan bir ameliyat. Yaklaşık 1 saat falan sürüyor. Kitapta yazan bir takım risklerden bahsediliyor. Fakat bu riskleri görmüyoruz. Her ameliyatta olabilecek kanama, enfeksiyon gibi bütün ameliyatlara has standart ameliyat komplikasyonları olabilirken işte boyun fıtığında ekstradan bahsedebileceğim bir risk. Boyun fıtığı ameliyatlarında fıtık temizlendikten sonra çökmemesi için araya bir keş dediğimiz yarım kesme şeker boyunda bir enstrüman takıyoruz arasına, iki omurga arasına. Onun yerinden çıkması ondan sonra ya da ne bileyim ameliyat sırasında sinirin hasarlanmasına bağlı ameliyattan sonra kolda güçsüzlük gibi şikayetler olabilir. Bunlar kitapta yazan şeyler ama gerçekten pratikte hiç görmüyoruz. Yaklaşık işte 9 yıldır mesela ben bir fiil yapıyorum.
Evet.
Hiçbir hastanın başına bir şey geldiğini görmedim bugüne kadar.
Aman çok şükür hocam, evet.
Kitapta yazan %1'lik bir riskimiz var ama pratikte görmüyoruz. Artık gelişen teknolojiyle operasyon mikroskoplarının iyice gelişmiş olmasıyla bu ameliyatlardaki ameliyat riski gittikçe azaldı. Aynı zamanda bu ameliyatlar diğer ameliyatlardan farklı olarak çok küçük bir kesiden yapıldığı için hasta açısından da çok konforlu ameliyatlardır. Yani ameliyattan 3-4 saat sonra yürütüyoruz. Ertesi gün taburcu ediyoruz. Yaklaşık 10 gün sonra neredeyse işine başlayacak aşamaya gelebilir.
Evet, şimdi o soruyu soracaktım hocam. Ben de yani iyileşme süresi ne kadardır? Tam olarak hayata devam edebilmesi için kaliteli bir şekilde.
Yani işte söylediğim gibi ameliyat süreci şu şekilde işliyor. Ameliyattan 2-3 saat sonra ayağa kaldırıyoruz. Ondan sonra ertesi gün taburcu ediyoruz. Anestezi aldığı için bir gece yatırıyoruz hastanede.
Daha sonra bir haftalık istirahat süresinden sonra hasta işine de dönebilir. Ama işte çalışanlar için 15-20 gün rapor veriyoruz. Ama normalde kendi işiniz olsa, mesela sizin açınızdan söyleyeyim. Siz bugün ameliyat olun. Yarından sonra bu programı bu saatte burada yapabilirsiniz. Yani işinize dönebilirsiniz. Kesinlikle öyle uzun istirahat gerektirecek, uzun nekaat dönemi gerektirecek bir ameliyat değildir.
Yani eskiye oranla aslında iyileşme süreci çok daha erken değil mi?
Çok daha kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle. Yani bir de boyun fıtığı ameliyatının avantajı bel fıtığından farklı olarak önden yapıldığı için diskin tamamı temizlendiğinde tekrar etmez yani boyun fıtığı. Mesela halk şimdi çok sorulan, çok sorulan sorulardan birisi bu. Tekrar eder mi?
Tekrar eder mi?
Tekrar eder mi? Aynı yerden tekrar etme ihtimali yok denecek kadar az. Komşu başka seviyelerden belki çıkabilir ama aynı yerden tekrar ettiğini ben görmedim bunca zamandır.
Evet. Peki diyelim ki hasta boyun fıtığı ameliyatını oldu. Daha sonrasında nelere dikkat etmesi gerekiyor? Nelerden uzak durup neleri hayatına alması gerekiyor?
Normal şartlarda bu ameliyata has bir özel korumamız yok. Fakat eğer bu hastada bu boyun fıtığı gelişti ve ilerledi ve ameliyat olduysa sağlıklı bir boynu yok demektir. Normal şartlarda ilerleyen hayatında boyun ağrılarını çekmemesi, kronik şikayetlerinin olmaması için egzersiz ve pilates gibi tedavilerle devam edebilir. Yoksa bu ameliyata has şuna dikkat etmen lazım, şunu yapman lazım gibi bir özel önerimiz olmuyor. Ne meslek yapıyorsa en ağır işçisinden en hafif iş ne kadar her türlü mesleğine geri dönebilir. Fakat bu hastada bu fıtık geliştiğine göre altta yatan bir arıza var demektir. Bunun tekrar etmemesi açısından, başka yerlerde omurga ile ilgili sorunlar yaşamaması açısından hastanın günlük hayatında daha dikkatli davranması gerekir. Özellikle boyun kaslarını güçlendirici egzersizler çok faydalıdır.
Peki ağır kaldırması?
Ağır kaldırmasının boyun fıtığıyla hiç bir şeyi yok.
İlgisi yok.
Öyle bir önerimiz yok işte. Yani ne iş yapıyorsanız ağır kaldırma, en ağır işe kadar yapabilirsiniz diye hastalara o şekilde öneriyoruz.
Tamam. Evet. Daha sonra şikayetler azalmadı ama ameliyat olma durumu tekrar olabilir mi diye soracaktım ama demin siz zaten soru arasında yine aynı şeye değindiniz. İkinci bir ameliyat olması neredeyse mümkün.
Aynen, kesinlikle, kesinlikle değil. Mesela bel fıtığı tekrar edebilir ama boyun fıtığı tekrar etmez.
Hocam boyun düzleşmesinden bahsedelim istiyorum. Boyun düzleşmesi nedir?
Boyun düzleşmesi, boynumuzda omurganın dizilimi biraz önce söylediğim gibi C şeklindedir. Çeşitli faktörlerle bu C'nin düz hale gelmesine, sopa gibi olmasına boyun düzleşmesi denir. Boyun fıtığından çok daha farklı bir kliniktir. Eminim ki dinleyen birçok Hastamızda da vardır. Her iki omuza vuran ağrı, ellerde uyuşma hissi gibi çok hepimizin günlük hayatta dönem dönem başına gelebilecek şikayetlerle kendini gösterir. Altta yatan sebep kesinlikle fıtık değildir. Kasların ve sinirlerin gerilmesine bağlı oluşan semptomlardır. Bir de aynı zamanda boyun omurgalarımızın arasından beynimize giden iki tane de damar geçmekte. Normalde beynimizi dört damar besliyor. İkisi önde o şah damarı, ikisi de arkada. Onların da gerilmesine bağlı hastada dengesizlik, baş dönmesi, kulak çınlaması gibi hastada bir takım beyinle ilgili de kafayla ilgili de şikayetler de oluşabilir boyun düzleşmesinde. Bunun tedavisi kesinlikle ameliyat değildir. Egzersiz ve stresten uzak bir yaşantıdır.
Yaşantı sürmek. <clears throat> Tedavisi nasıl yapılır?
Boyun düzleşmesinin mi?
Boyun düzleşmesinin.
Boyun düzleşmesinin tedavisi öncelikle ilk akut semptomları düzeltmek için basit ağrı kesici, kas gevşetici ve istirahat tedavisi öneriyoruz. Ama bunun tekrar etmemesi, dönem dönem şikayetlerin artmaması açısından mutlaka yüzme ve pilates öneriyoruz hastalara.
Hı hı. Hocam kanal darlığı üzerine konuşmak istiyorum. Boyunda kanal darlığı.
Boyunda kanal darlığı o biraz daha farklı bir klinik durum. Yaşa ve omurganın daralmasına bağlı omuriliğin sıkışmasından oluşur. Boyun fıtığı daha çok kolumuza giden sinirlerin basısından oluşurken kanal darlığı daha çok omuriliğin kendi basısından kaynaklanmaktadır. O çok daha ciddi bir durumdur. Onun tedavisi ameliyattır. Çünkü kanal darlığına bağlı omurilik basısı olduğunda hastada el ve ayaklarda güçsüzlük, yürürken dengesizlik, sanki sarhoşvari yürüme şeklinde bulgularla kendini gösterir. Ve bunun tedavisi kesinlikle ameliyattır. Fakat kanal darlığının ameliyatı boyun fıtığı ameliyatından biraz daha farklıdır. Çünkü orada darlığı açmak için o enseden yapılır. Boyun fıtığı ameliyatı kadar basit, kısa sürede hemen sizi hayata döndürecek bir ameliyat değil. Orada enseden yapılıyor. Sıkışan omuriliğin açılması için omurgalar arka taraftan açıldığı için, oradan genişletildiği için onun tedavisi ve ameliyatı boyun fıtığından birazcık daha farklıdır. Ama ciddiyet açısından baktığınızda kanal darlığı kesinlikle boyun fıtığından çok daha ciddi sonuçlara yol açabilir. Onun tedavisinde ameliyat çok daha önde gelir.
Peki riskleri nelerdir? Risklerinden bahsedecek olursak eğer.
Kanal darlığı ameliyatını mı yoksa kanal darlığı?
Kanal darlığı ameliyatının.
Kanal darlığı ameliyatı Daha büyük bir cerrahidir fıtık ameliyatına göre. O yüzden kaslar, ense kaslarımızdan açıldığı için iyileşme dönemi birazcık daha uzun sürer. Eğer kanal ileri derecede daraldıysa operasyon sırasında omurilikte hasarlar ortaya çıkabilir. Ancak bunu da çok uygulamada görmüyoruz. Yine söylediğim gibi artık teknoloji çok ilerledi. Operasyon mikroskoplarının gelişmesiyle artık bu şekilde sinir hasarı ameliyatlarda yok denecek kadar azdır. Fakat eğer kanal darlığı ameliyatında geç kalınırsa, geç kalındığı zaman geriye dönüş zor olur. En büyük riski aslında kanal darlığının tedavide geç kalınmadır. Kol ve bacaklarda güçsüzlük geliştikten sonra tedaviye başlanırsa eğer bu sefer hastada geri dönüş olmayan güçsüzlükler gelişebilir. En büyük riski aslında ameliyatta değil, tedavinin geç kalınmasında.
Evet. Hocam son olarak hastalarımıza, izleyicilerimize önerileriniz neler olacaktır? Boyun fıtığı olma riski özellikle olan hastalar için konuşacak olursak.
Öncelikle şunu tavsiye ederim. Boyun ağrısı çok sık görülür. Her boynumuz ağrıdığında hemen boyun fıtığı diye düşünmemek lazım. Özellikle ters bir yatış pozisyonu, sürekli masa başında çalışma, işte klimanın açık olması gibi boynumuz çok sık ağrır. Eğer boyun ağrısı 2-3 günde kendiliğinden geçmiyorsa, boyun ağrısı şiddetleniyorsa o zaman bir doktora başvurmak gerekir. Ancak doktora başvurduğumuzda eğer hastada kola vuran ağrı, kolda şiddetli dayanılmaz bir ağrı, kolda güçsüzlük gibi şikayetler geliştiyse eğer o zaman ilk fırsatta bir beyin cerrahine başvurmalarını tavsiye ederim. Tekrar söyleyeyim, boyun fıtığında ameliyat son çaredir. Öncelikle tedavisi ameliyat dışı yöntemlerdir. Ameliyat 2-3 durumda yapılır sadece. Bunlardan birincisi ve en önemlisi ilaç ve istirahate rağmen geçmeyen şiddetli kol ağrısı. Çünkü çok şiddetli bir kol ağrısı olur, hasta kol ağrısından kıvranır ve bu ilaçlara kesinlikle cevap vermez. İkinci durumda ilerleyici güç kaybı. Eğer hastanın kolunda bir takım hareketlerde, fıtığın yaptığı basıya bağlı oluşan sinirdeki bir takım hareketlerde güçsüzlük varsa eğer o hastanın da ameliyat olması gerekir. Bunun haricinde 3-5 günlük istirahat ve ilaç tedavisi kesinlikle şikayetlerimizi azaltacaktır. Geri kalan dönemde 3-5 ay sonra tekrar edebilir. Olsun. Yine konservatif yöntemlerle bu şekilde hayatımıza devam edebiliriz. En önemli hastalara önerim, aslında bir beyin cerrahı olarak bunu söylemem ilginç ama kesinlikle her ameliyat dendiğinde ameliyat olmasınlar. Bu çok suistimal edilen bir konu. Çok fazla ameliyat yapılıyor, endikasyonsuz. Ameliyat son çaredir ve şiddetli kol ağrısı ve güç kaybında olur. Bunun haricinde ameliyat düşünmüyoruz. Doğru değil yani.
İlaç ve tedavi, istirahatle.
İlaç ve istirahat, fizik tedavi olabilir, manuel terapiler olabilir ama ameliyat kesinlikle son çaredir.
Evet. Hocam programımızın sonuna geldik. Ben konuğum olduğunuz için size çok teşekkür ediyorum.
Ben de çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
İnşallah bir başka programda tekrar konuğumuz olursunuz.
İnşallah, inşallah görüşmek üzere. Saygılar sunarım. İyi günler.
Teşekkür ediyoruz.
Evet sevgili AS TV izleyicileri, Sağlık Hattı izleyicileri, programımızın bugünkü konuğu beyin ve sinir hastalıkları uzmanı operatör doktor Sayın Faruk Abaş'tı. Kendisiyle boyun fıtığı üzerine konuştuk. Yarın bir başka programda başka uzman konuğumuzla karşınızda olmak üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.